Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere sapan yapımını göstereceğim. Arkadaşlar bir tane çubuk, bir tane kumaş ve bir tane elektrik bandını alıyorsunuz ve sapan oluyor. Şimdi bir deneme olarak size arkadaşımın kafasından vurmayı deneyeceğim. Tabi eğimi ayarlamanız gerekiyor. Eğimine alışırsanız. Aha, vurdum galiba. Böyle de bu da sapan olmuş oluyor arkadaşlar. Taş sekiyor biraz. Eğimi harika bence. Ben çok beğeniyorum sapanı. Mükemmel bir şey. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. The Forest nasıl yapılır? Oynatma listesinde birçok videomuz da mevcut. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.